Selam, bugünkü derinlemesine incelememizde senin için Klinik Tıp Aile Hekimliği dergisindeki bir derlemeyi, yani vitamin D ve kalsiyum konusunu ele alıyoruz.
Evet.
Amacımız bu ikilinin vücudundaki rolü ne, eksikse ne olur, neye dikkat etmeli, bunları kaynaktan aldığımız bilgilerle sana aktarmak.
Hı hı.
Ve hemen başta ilginç bir bilgi. Vitamin D aslında tam bir vitamin değilmiş, daha çok bir e, pre-hormon, yani hormon öncüsü.
Aynen öyle. Genelde kemik sağlığıyla biliniyor ama işlevi çok daha geniş. Ve ilginç olan ihtiyacın yüzde seksen doksanı güneşten, deride sentezleniyor.
Ciddi misin? Yüzde seksen doksan mı?
Evet, yiyeceklerden gelen pay çok küçük, yani sadece yüzde on civarı.
Vay canına, hep süt, yoğurt, balık falan sanırdım. Peki, güneşten nasıl faydalanacağız o zaman? Kaynak ne diyor tam olarak?
Kaynak şey diyor, Mayıs'la Kasım arası en iyi zaman, öğlen saatleri yani onla on beş arası.
Öğlen güneşi yani.
Evet, güneş kremi sürmeden kollar bacaklar açık on beş yirmi dakika kalmak yeterli olabilir diyor.
Hmm.
Tabii cilt rengin koyuysa bu süre biraz daha uzuyor çünkü melanin doğal bir filtre gibi.
Anladım. Peki diyelim ki aldık güneşten D vitaminini. Vücutta ne oluyor sonra? Nasıl çalışıyor bu?
İşte orası çok ilginç. Güneşten ya da takviyeden aldığın D vitamini önce karaciğere gidiyor, orada yarı aktif bir forma dönüşüyor. Kanda ölçtüğümüz yirmi beş O H de bu işte.
Tamam.
Sonra böbreklere gidiyor ve orada tam aktif hale geliyor. bir virgül yirmi beş O H iki D üç.
Anladım.
Ve bu aktif form V D R dediğimiz özel alıcılarla yani reseptörlerle neredeyse tüm hücrelere bağlanıp etki gösteriyor.
Tüm hücrelere mi?
Neredeyse evet. İşte bu yüzden bağışıklıktan tut kaslara kadar bu kadar geniş bir etkisi var.
Gerçekten çok etkileyici. Peki kanımızda ne kadar olmalı? İdeal seviye nedir? Kaynaklar hemfikir mi bu konuda?
Şöyle, tam bir rakam üzerinde yüz yüz anlaşma yok ama çoğu uzman otuz N G M L üstünü yeterli görüyor.
otuzun üstü.
Evet, yirmi ile yirmi dokuz arası yetersizlik, yirminin altı ise eksiklik. Çocuklarda hedef en az yirmi N G M L.
Peki ya fazlası toksik olabilir mi?
Olabilir ama yüz elli N G M L üzeri lazım bunun için. Güneşle bu seviyeye ulaşmak imkansız gibi bir şey. Takviye ile ancak aşırı dozda olursa.
Anladım. Peki kimler daha dikkatli olmalı? Yani kimler risk grubunda? Herkes test yaptırmalı mı?
Hayır, herkese rutin test önermiyorlar ama işte kemik hastalığı olanlar, yaşlılar, koyu tenliler, obezite durumu olanlar, yani vücut kitle indeksi otuzun üzerinde olanlar, bazı riskli hamileler, kronik böbrek karaciğer hastaları, emilim sorunları olanlar ve bazı ilaçları, mesela epilepsi ilaçlarını kullananlar.
Hı hı.
Bunlar risk grubunda.
Belirtileri ne peki eksikliğin? Hafif eksiklikte anlaşılır mı?
Hafif eksiklik genelde belirti vermiyor, sinsi yani, ama şiddetli ve uzun sürerse kemik ağrıları, kaslarda güçsüzlük, yürümede zorlanma.
O kadar ciddi mi?
Evet, çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalazi dediğimiz kemik yumuşaması gibi ciddi durumlara yol açabiliyor.
O zaman takviyeler önemli hale geliyor. Ne kadar almak lazım? Genel öneri ne?
Genel öneri günlük altı yüz sekiz yüz I U ama kaynak diyor ki o ideal otuz ng ml seviyesini korumak için genelde bin beş yüz iki bin I U gerekebilir.
Daha yüksek yani.
Evet. Güvenli üst limit de günde dört bin I U olarak belirtiliyor. Obezlerde veya bazı ilaçları kullananlarda bu doz iki üç katına çıkabilir, tabii doktor kontrolünde.
Eksiklik varsa peki?
O zaman önce yükleme dozu yapılıyor. Mesela sekiz hafta boyunca haftada elli bin I U gibi. Sonra idame dozuna geçiliyor, yani o bin beş yüz iki bin I U gün gibi.
Anladım. Yılda bir yapılan yüksek dozlar vardı bir ara.
Evet, onlardan bahsediyor kaynak. Ama pek önermiyor. Hatta zararlı olabileceğini söylüyor. Düzenli ve daha düşük dozlar daha iyi.
Pekala. Gelelim kalsiyuma. Genelde D vitamini ile beraber konuşulur.
Kesinlikle. Çünkü birlikte çalışıyorlar. Günlük kalsiyum ihtiyacımız ortalama bin bin iki yüz miligram.
Ne kadarını takviye almalı?
Çoğu kişinin diyetine ek olarak günde beş yüz miligram civarı bir takviye yeterli olabilir diyor kaynak. Burada bir de detay var. Kalsiyum sitrat formunun emilimi kalsiyum karbonata göre daha iyi olabilir. Özellikle mide asidi düşükse veya mide koruyucu ilaç kullanılıyorsa.
Bu önemli bir detay. Peki kalsiyum takviyesinin riskleri konuşuluyor. Özellikle kalp damar sağlığı ile ilgili. Kaynak ne diyor?
İşte o konuda biraz çelişkili veriler var diyor kaynak. Tam netleşmiş bir durum yok. Yani dikkatli olmak lazım.
Hmm.
Böbrek taşı riskini hafif artırabileceği yüzde sıfır nokta üç gibi küçük bir artış söyleniyor ama D vitamininin tek başına bu riski artırmadığına dair bulgular da var.
Anlaşıldı. Yani kalsiyum takviyesi biraz daha dikkatli olunması gereken bir konu. Peki son olarak D vitamininin kemik dışı faydaları. Bağışıklık falan deniyor.
Evet evet bu konuda kanıtlar giderek artıyor. Bağışıklık sistemi üzerinde kesin etkileri var. Bazı kanser türleri, mesela kolon, meme, prostat kanseri riskini azaltabileceği düşünülüyor. Diyabet, kalp hastalıkları, enfeksiyonlara karşı direnç.
Oldukça fazla etkisi var o zaman.
Kesinlikle. Hatta obezite ve bazı iltihaplı hastalıklarla A S, Behçet gibi ilişkili olabileceği de belirtiliyor. Yağ dokusunda depolanıp yağ yakımını etkilemesi de ilginç bir nokta.
Vay canına. Özetle D vitamini sadece kemik için değil, genel sağlık için çok önemli bir oyuncu. Güneş ana kaynağımız olsa da özellikle kışın veya risk grubundaysan takviye önemli. Doğru seviye, doğru doz ve kalsiyum dengesi kritik.
Aynen öyle. Ve şunu unutmamak lazım. Bu alandaki bilgiler sürekli güncelleniyor. Özellikle kalsiyum takviyesinin uzun vadeli etkileri gibi konularda daha çok araştırma lazım. Her zaman dediğimiz gibi senin için en doğrusunu mutlaka doktorunla konuşmalısın.
Bu güzel sohbeti bitirirken sana bir düşünce sorusu bırakalım o zaman. Kaynakta D vitamininin genlerimizin yani genomumuzun yaklaşık yüzde beşinin çalışmasını etkileyebileceği söyleniyor. Bu durum, sence gelecekte hastalıkları önlemede ve tedavi etmede D vitaminine dayalı yaklaşımları nasıl değiştirebilir?